Ben bir süre görmezden gelmeyi denedim. Hani diyorlar ya görmezden gel geçer. Geçmiyor. Çünkü görmezden gelince beyin diyor ki dur bakayım biz neyi görmezden geliyoruz? Ve büyüteçle getiriyor karşına. Storylere bakmıyorum diyorum mesela. Ama sonra bir anda parmağım kendi iradesiyle orada gezindiğini fark ediyorum. Bazen de öyle bir an geliyor ki kalp çok sakinmiş gibi davranıyor ama arka fonda online oldu mu acaba müziği çalıyor. En sonunda şunu fark ettim. Görmezden gelmek değil mesele. Önem vermemeyi becerebilmek. O da uygulamalarda değil. Biraz iç huzurda galiba. Ben bir süre görmezden gelmeyi denedim. Hani diyorlar ya görmezden gel geçer. Geçmiyor. Çünkü görmezden gelince beyin diyor ki dur bakayım biz neyi görmezden geliyoruz? Ve büyüteçle getiriyor karşına. Storylere bakmıyorum diyorum mesela. Ama sonra bir anda parmağım kendi iradesiyle orada gezindiğini fark ediyorum. Bazen de öyle bir an geliyor ki kalp çok sakinmiş gibi davranıyor ama arka fonda online oldu mu acaba müziği çalıyor. En sonunda şunu fark ettim. Görmezden gelmek değil mesele. Önem vermemeyi becerebilmek. O da uygulamalarda değil. Biraz iç huzurda galiba.